Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu katıldığı bir törende Kıbrıs konusuyla ilgili konuştu, Güney Kıbrıs Rum yönetim liderine mesaj gönderdi.
Sayın Anastasiadis bir Rum gazeteciyle konuşurken anlamalarını ve anlatmalarını isteyerek Kıbrıslı Rumlara beklentilerini karşılamayan bir çözüm sunarsak bu ikinci defa reddedilirse Kıbrıs kalıcı olarak bölünür diyor. Şu ifadeler geçen yılın Şubat ayında Rum Yönetimi Başkanlığı'na seçilen Nikos Anastasiadis'in bir yıldır, bir yıldır oynadığı oyunu bizim anlaşmaya, anlatmaya çalıştıklarımızı daha büyük nitelikte kanıtlamaktadır. Anastasiadis'ten sonra Disi sözcüsü de federasyonu zaten işgalden kurtulmak için istediklerini belirtmiştir. Rum tarafı Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'un iki bin on iki yılı başında bizlere gönderdiği mektupta bir endgame, yani son oyundan söz etmesinden bu yana masadan kaçmaktadır.
Eroğlu, Anastasiadis'in Şubat iki bin on üçten bu yöne lider olduğunu hatırlattı.
Sayın Hristofias seçimleri ve Rum tarafında yaşanan sıkıntıları öne sürerek bu oyundan kaçmıştır. <clears throat> Şubat iki bin on üçten bu yana da Sayın Anastasiades aynı oyunu oynamaya devam ediyor. Bizimle görüşme masasında, masasına oturduklarında sonucun sadece kendi lehlerine olacağından emin olmak istediklerinden dolayı ayak sürüyorlar, bahaneler yaratıyorlar.
Kimse bizi kötümserlikle suçlamasın diyen Cumhurbaşkanı sözlerini şöyle sürdürdü.
Çok dikkatli olmalı ve uyanık olmalıyız. Rumların hedefi <clears throat> bizim özgürlüğümüz, egemenliğimiz, topraklarımız, güvenliğimizdir. Tek egemenlik derken nüfus üstünlükleriyle, nüfus üstünlükleriyle gün gele bizi tahakkümlerine alt, tahakkümleri altına alabilecekleri noktasından yola çıkıyorlar ve yeni bir, ve yeni bir ortaklık devleti kurulmasından yana olmadıklarını ima ediyorlar. Kimse bizi kötümserlikle suç, suçlamasın çünkü elli yıldır, hatta bin dokuz yüz elli yılların başından bu yana yaşadıklarımız bunun kanıtıdır. Basına da yansıyan ve eski Rum Yönetimi Başkanı Hristofias'ın görüşlerinden yola çıkarak hazırlanan son haritadan da görüleceği üzere bizden Annan planının çok ilerisinde toprak tavizleri istemektedirler.